Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel efsane bir bilgilendirme videosu yapacağım. Bilgisayarınızın içinde HDD yoksa bakın şu USB bellekten bile çalıştırabiliyorsunuz. Atıyorum HDD bozuldu. Hard diskinizi söktünüz. Ki bende öyle oldu. Bakın hard disk aldım, yenisini taktım da. Yenisinin içinde işletim sistemi yok. Yani bilgisayarın içinde HDD yok diye düşünebilirsiniz. Bu HDD'yi söktünüz ama bilgisayarınızda da acil işiniz var. Ne yapacaksınız? Şu USB bellekle bilgisayarınızı çalıştırabiliyorsunuz. Yani bunun üzerine bir işletim sistemini boot ediyorsunuz. Yüklüyorsunuz Rufus programıyla. Bu işletim sisteminden USB belleğinizi çalıştırabiliyorsunuz. Bu işletim sistemi Windows 10 olabilir. Windows 10'larda Go diye bir şey var. USB bellek üzerine yazdırıyorsunuz. Bizim bakın 8 GB'lık bir USB belleğimiz var. Bu USB belleğin içine bir işletim sistemi yazdırdık. Bu işletim sisteminin ismi Redstone. Bunu geliyoruz bilgisayarın USB portlarından bir tanesine taktık. Ve ne yapacağız? Bilgisayarımızı yeniden bakın şu an bilgisayarımızı başlatıyoruz. Güç tuşuna bastık. Bilgisayarımız başlıyor. Şimdi bilgisayarımız kendini USB bellekten boot edecek. Herhangi bir BIOS'tan ayar yapmadım. Neden? Çünkü bilgisayar yeniden başlattığınız zaman üzerinde disk takılı değilse gider üzerinde disk takılı mı diye kontrol eder SATA girişlerini. SATA girişlerinde bir HDD takılı değilse bu sefer sırasıyla gider. USB girişlerini kontrol eder. Artık sıralamaya göre. CD DVD girişini kontrol eder. Bakın SATA girişindeki HDD'leri kontrol etti. HDD bir şey yok. CD DVD'yi kontrol etti, bir şey yok. USB'yi kontrol etti. USB'de bir işletim sistemi yüklüyse, üzerine yazdırdığınız bir işletim sistemi varsa USB'den boot eder. USB de boş diyelim. Ethernet üzerinden, yani Ethernet kablosu üzerinden ağda kendini boot edebileceği bir aygıt var mı diye bakar. Bazen ağ üzerinden de bilgisayarı başlatabiliyorsunuz. Şimdi USB belleğimizden bilgisayar açılmaya çalışıyor. Bizim USB belleğimiz üzerine yazdırdığımız işletim sistemi Redstone 5 diye bir işletim sistemi. Bunu Windows 10'da yazdırabiliyorsunuz ama Windows 10'un farklı bir yöntemi var. Onun nasıl yapıldığını gösteririz. Yaptığımız işlem de şu. Redstone diye bir ISO dosyası var. Redstone ISO dosyasını indirdik bilgisayarımıza. Sonra Rufus programı yardımıyla 8 GB ve üzeri bir USB belleğe yazdırabilirsiniz. Artık ISO dosyanızın boyutuna göre. Şu an loading oluyor. Tabi USB belleğin okuma yazma hızları düşük olduğu için normal işletim sistemi kadar hızlı açılmasını beklemeyin. Tabii ki USB belleğiniz USB 3.0 ise hızlı bir şekilde açılır. Mesela benim elimde farklı USB bellekler de var. Mesela şu içi mavi olanlar USB 3.0. Bu arada bakın açılıyor. Şu içi mavi ise ve bilgisayarınızdaki USB portu da mavi ise aynı bunun gibi. Bakın bu da mavi. Bunlar USB 3.0. Mesela bu siyah. Siyah olanları 2.0, USB 3.0 veya USB 3.1. Hem bilgisayarınız destekliyorsa hem de USB'niz destekliyorsa daha hızlı açılır. Bakın açıldı. Bizim işletim sistemimiz Gandalf diye geçiyor aslında. Bakın şu an Administrator moduyla açıldı. Bu aynı zamanda ne işe yarıyor? Bundan da bahsedeceğim.
Atıyorum Windows'un açılış parolasını unuttunuz. Bilgisayarınızı yine USB'den Gandalf'la boot edip içindeki bir tool yardımıyla bütün şifreleri, yani Windows şifrelerini, kullanıcı şifrelerini öğrenebiliyorsunuz. Üzerinde kurulu şifreleri. Bu Gandalf'ımız şu an açılıyor. Administrator moduna geçiyor. Az önce bir ekran gelmişti. Bu arada bakın, yazılım şu şekilde geçiyor. Gandalf x64 PE Windows 10 diye geçiyor. Zaten PE Windows diye geçiyordu muhtemelen şeyde. Bakın Redstone 5 bunun sürümü olabilir. Gandalf Windows 10 PE x64. Burada da ne zaman versiyon güncellemesi yapıldığı gösteriyor. Tabi bu normal Windows gibi güncelleme de almayacaklardır. Niye? Çünkü bu birisinin yazdığı özel bir program. Gerçi birinin yazdığı özel bir program dersek doğru olmaz. Birisinin özelleştirdiği bir Windows. Yani özelleştirilmiş hali Windows'un kendisine göre. Adam bunu özelleştirmiş ve USB'den boot edilebilecek hale getirilmiş. Bakın burada yine Windows araç çubuğu var. Burada internet kullanabilirsiniz. Yani normal internete bağlı değil şu an. İnternete bağlayıp kullanımınızı gerçekleştirebilirsiniz. Bakın şurada Wi-Fi'ler var. İnternete bağlamanız gerekiyor. Tabii biz bunu genellikle ne için kullanıyoruz? Veri kurtarmak için kullanıyoruz. Bunun yanında unutulan Windows şifrelerini sıfırlamak için kullanıyoruz bu Gandalf'ı. Veri kurtarma için ayrı bir video yapmıştık. Gandalf ile açılmayan bilgisayardan veri kurtarma diye. Aynı zamanda veri kurtarma yapabileceğiniz gibi bununla açılmayan bir bilgisayardaki şifreleri de sıfırlayabiliyorsunuz. Adam üzerine her şeyi yüklemiş. Bakın şöyle görüyorsunuz. CD, DVD yazdırıcıya kadar var. Bu Gandalf'ı bir flash belleğe atın. Yanınızda kalsın. Atıyorum birisi Windows şifresini mi unuttu? Bununla sıfırlayabilirsiniz. Farz edin birisi bilgisayarı açılmıyor mu? Bu şekilde açıp bakın şu ismi bu Windows 10 PSE. Burada da bir de diğer diskleri görebiliyorsunuz. Şu diskin içindeki verileri gelip buraya atabilirsiniz veya buradakini buraya atabilirsiniz. Bunların hepsi bu. Bunun içinde disk olmadığı için görünmüyor. Bu kendi bölümleri. USB belleğin kendi bölümleri. Yanlış olmasın. Bilgisayarımın altında disk görünmüyor çünkü bunun içinde disk yok arkadaşlar. Aynı zamanda bunda virüs temizleyici vesaire kullanabiliyorsunuz. Bakın Security tabı altında olan programları görebiliyorsunuz. Bunu ayrıca bir gün detaylı inceleme yapacağım. Startup altı boşmuş. Bunun yanında güvenlik tarafı var, network tarafı var. Bakın security kısmı altındaki programlarımız bunlar. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Burada network tabı altında olanlar var. HD Task var. Bakın bunlar hep içinde gelen halihazırdaki programlar.
Yani bunu aslında direkt diskin üzerine yükleyip daha hızlı da yazdırabilirsiniz. Mesela SSD'nin üzerine ayrı bir bölüme bu Gandalf'ı yükleyebilirsiniz. Veyahut da şunu da yapabilirsiniz. USB bellekle yükleyebilirsiniz. İki diskiniz vardır. Bir tanesine bunu yüklersiniz. Diğerine öbürünü. Bu şekilde kullanım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmında yine sorabilirsiniz.